Çorum Arkeoloji Müzesi'nin giriş kısmı sağda ve solda aslan heykelleri, İskender sonrası Helenistik dönem heykelleri bizi karşılıyor. Çorum Müzesi'nin ilk girişi kronolojik olarak başlamakta. Ee, Kalkolitik çağ dediğimiz milattan önce altı bin, milattan önce üç bin Çorum'un en eski dönem eserlerinin gösterildiği yerle giriyoruz. Ee, burada bir küçük topraktan yapılmış bardaklar, obsidyen taşlar, kesici, e, farklı aletleri görüyoruz. Eski Tunç çağı dediğimiz milattan önce üç bin iki bin Hititlerin gelişinden hemen önceki dönem Hatti döneminden kalma tunç mızrak uçları, ok uçları, iğneler, kolyeler, farklı aletleri burada görebiliyoruz. Yine burada takı eşyalarını, o dönemin zevkini yansıtan görebiliyoruz. İğne uçları, bilezikler, kolyeler. Yine eski Tunç çağına ait Uğurlu Dağ'da bulunan Resulullah Höyüğü'nden bulunan eserleri görüyoruz. Ee, bu bölgede yaşayan Hitit öncesi Hattiler e, insanları bu şekilde defnediyormuş. Ee, büyük bir küp içine cenin vaziyetinde e, cenazenin koyulup içine kendi şahsi eşyaları konuluyormuş. Yine o döneme ait milattan önce iki binli, milattan önce üç binli yıllara ait tarihi kaplar, toprak kaplar. Burada ise Alacahöyük'te bulunan Hititlere ait tahmini bir prenses mezarı, soylulara ait Alacahöyük'te bulunmuş. İçinde bir cenaze, güneş kursları, boğa kursları, yine bir altın taç şeklinde farklı eşyalar. Burada yine geyik tasvirleri, üzerinde öküz başları. Hatıl denilen e, bu sistemle Hitit mezarları biraz daha farklıydı. Taştan ve topraktan çamurla örülerek üzerine büyük odunlar kullanılarak mezarlar inşa ediliyordu. Yine burada Hitit dönemine ait Alacahöyük'te Hitit döneminin hemen öncesi ve Hitit dönemine ait eserleri görüyoruz. Taşlar ve toprak kapları görüyoruz. Yine burada e, toprak ve oyma taştan yapılmış. Burada düğmeler, damgalar, farklı eserleri görebiliyoruz. Burada ise Alacahöyük'ün e, geçmişte nasıl bir yer olduğunu tahmini yapılandırılması.
şemalandırılmasını görüyoruz. Burada ise Hitit döneminin çok önemli bir e, vazosu olan kabartmalı resimde renkli vazo e, Sungurlu civarında bulunmuş. Yine bu da onun daha küçük bir hali, bulunabilen parçalar bu şekil birleştirilmiş. Eski Hitit dönemi ya da geç Hitit dönemi dediğimiz, erken Hitit dönemi dediğimiz eserler. Burada yine erken Hitit dönemine Hüseyin Dede'de bulunan bin altı yüz yıllara ait topraktan yapılmış testileri ve kapları görüyoruz. Burada bu şekil mühürler, iğneler, erken Hitit dönemi eserleri. Yine Orta Hitit dönemi toprak eşyaları görüyoruz. İşte öküz başlı kadehler, diğer testileri görüyoruz. Orta Hitit dönemi eski yaparda bulunan e, hançer olsun, balta, küp kapları, topraktan yapılmış minik kaseler. E, burada altın e, takı malzemesini görüyoruz. Yine boğa başlı e, kadehler. Burada bir Hitit kralının tasvirini görüyoruz. Burada Hititlerin kullandığı savaş arabalarının örneklerini görüyoruz. O dönemde binaların nasıl yapıldığını örneklendiren bir çalışma. Hititler daha çok temeli taş, üstünü Çorum bölgesinde çok bulunan topraktan yapıyorlardı. Yine burada hieroglifle yazılmış Mısır tarzı bir Hitit steli görüyoruz. Ee, burada İstanbul Havaalanı Müzesi'ne gönderilmiş Tutaliya dönemi bir kılıç gönderiyor, görülüyor. Burada yine Güney Kore'deki Seul ve Gimhame Müzesi'ne gönderilmiş Hitit dönemi bir testeresi. Burada yine taştan yapılmış bir eser görüyoruz. Yine burada da farklı e, tasvirler, tanrıça tasvirleri, adak çivi yazılarını görmekteyiz. Çok zengin eşya şeyine sahip bir müze. Burada da yine Hitit dönemi eserleri, küpler. Ee, burada ısınmak için ya da aydınlanmak için kullanılan şeyler de var. Yine toprak küpler.
Burada da yine Hititlerin kuruluşundan hemen önceki döneme ait Asurların ticari koloni çağından kalma e, çaydanlık, çift kuplu bardak, gagazlı testi, süzgeçli testi, matara ve onun haricinde de e, çivi yazısıyla yazılmış küçük metinleri görüyoruz. Burası Hitit öncesi yine Asurlardan kalma Yozgat ve Kayseri'de merkez olan yerlerden kalma eserler. Yine Hititler döneminde orta dönemde yapılan eşyaları görüyoruz. Mızrak uçları, ok uçları, iğneler, baltalar, çift taraflı, tek taraflı baltalar. Burada oraklar, küçük bir bıçak, hançer eserlerini görüyoruz. Yine burada e, çok tanrılı dine inanan Hititlerin kır tanrısının silüetini görüyoruz. Burada yine bir altın bilezik. Müzenin, arkeoloji müzesinin orta katında ise e, Hitit döneminden kalma toprak bağış belgelerini görüyoruz. Çivi yazısıyla yazılmış. Burada Hitit krallarının ve o dönemde kullanılan kişilerin mühürlerini görüyoruz. İşte Kral ikinci. Muvatalli, Kral Kurunta, Kral üçüncü Pudehapa, üç ikinci Moşli gibi kralların mühürlerini görüyoruz. Burada yine Ortaköy Şapinuva'da bulunan çivi yazısıyla yazılmış e, Hitit yazılarını görüyoruz. Kil tabletler üzerine yazılmış. Yine Şapinuva'dan bulunan mühür baskı, den, bulla denilen eserler. Bunlarla çuvallar falan e, mühürleniyordu. Yine Anadolu'da e, Hitit döneminde kullanılan dokuma tezgahlarında kullanılan kemik aletler, ağır şak, çekiç, biley taşı, tezgah ağırlığı, baskı bezeme aleti gibi. Burada da dokuma aletlerini görüyoruz. Bu bölümde yine Şapinuva'da bulunan obsidyen taşlar çeşitli amaçlar için yapılmış ee, ve altın süs eşyalarını görüyoruz. Hemen yan tarafında e, tören baltaları, zırh pulu, kafaya takılan miğferler, tabi ezilmiş biraz, e, yanaklık, yüzü korumak için asa başı burada görüyoruz ve çeşitli mozaik parçalarını görüyoruz. Yine burada aslan ayaklı tamga mühür veya silindir mühür gibi e, Hitit dönemine ait çeşitli eserleri bulabiliyoruz. Kimi taştan yapılmış, kimi topraktan. Yine Hitit orta dönem eşyaları görüyoruz. Kimisi süs eşyası, kimisi tanrı silüeti, tanrı başı, hayvan tasviri gibi çeşitli tasvirlerle yapılmış eşyaları görmekteyiz. Ortaköy Şapinuva'daki kazı alanından bulunan Hitit dönemi toprak eserleri görüyoruz. Yine burası Ortaköy Şapinuva'da bulunan kazı alanından getirilen e, topraktan yapılmış malzemeleri görüyoruz. Burada da yine dağ keçisi besimli tören kabı, kapak, vazo, kase, testi, tabak, törensel kaplar ve çömlekleri görüyoruz. Yine Şapinuva'da bulunan törensel malzemeler ve günlük hayatta kullanılan çaydanlıklar, tabak, kule biçimli vazo, tepsi. Yine Şapinuva'da ortaya çıkan toprak malzemeler. Şapinuva'da bulunan hançer, okucu, oraklar, çivi yazılı baltalar, keskiler, bilezikler, iğneler, gümüş adak çivisi, cımbız gibi birçok e, malzemeyi, metal, tunçtan yapılmış malzemeyi görebiliyoruz. Hititlerin yıkılmasıyla Çorum bölgesine egemen olan Ankara Gordion merkezi Friglerden de kalma yine eserlerle karşılaşıyoruz. Burada resimli toprak malzemeyi görüyoruz. Kabartmalı. Yine Frig dönemine ait milattan önce dokuz yüz üç yüz otuz yılına ait kaseler, çaydanlıklar. Frig dönemine ait fibula dediğimiz, öğrencilere sürekli anlattığımız işte fibula denilen iğneler. Bunlar çeşitleri var. Şu çift taraflı olan yarım ay şeklinde daha çok bildiğimiz fibulalar. Burada da ok uçları, mızrak uçları ve e, balta, demir kazma tarzı malzemeyi görüyoruz. Burada da yine e, maşrafa ve bir kaseyi görüyoruz. Frig sonrası e, Anadolu'ya egemen olan Helenistik dönemine ait bir e, küçük hazine küpünü görüyoruz. Burada yine Helenistik dönem paralarını görüyoruz. İşte İskender dönemi, Amisos Samsun bölgesi, Sinop, Makedon Kralı Kassandros, İskender sonrası paralar. Birçok para çeşidini görüyoruz. Ee, Helenistik dönem Büyük İskender sonrası Roma'nın Anadolu'yu ele geçirmesiyle Romalıların bastığı birçok burada da para çeşidi görülüyor.
Yine uluslararası Roma paraları, bütün Roma İmparatorluğu'nda kullanılan farklı basılmış paralar burada görülebiliyor. Roma sonrası dönemde milattan sonra beşinci yüzyılda Anadolu'ya hakim olan Bizans dönemi paralarını görebiliyoruz burada. Burada Türklerin bin yetmiş beş yılından sonra Anadolu'yu, Çorum'u ele geçirmesiyle, e, başlayan İslami Türk İslam döneminde basılan paraları görüyoruz. Burada yine milattan önce altıncı ve beşinci yüzyıla ait Sfenkli Sunu teknesini görüyoruz. Frig dönemi. Burada Frig dönemi eserleri devam ediyor. Topraktan yapılmış çeşitli eşyalar burada görüyoruz. Frig sonrası milattan sonra dördüncü yüzyılda, milattan önce dördüncü yüzyılda başlayan Anadolu Helenistik dönemi eserlerini görüyoruz. Makedonya İmparatorluğu'nun yıkılışı ve Anadolu'da Roma egemenliğinin başlamasıyla milattan önce birinci yüzyıldan itibaren Anadolu'da Roma dönemi. Burada mez-, küçük mezar taşları, baykuş heykelleri olsun, çeşitli aletler olsun, fibula benzeri iğneler. Burada Roma dönemi yine toprak kapları görüyoruz. Burada bir kartal heykeli. Romalılar da kartalı kendi heykel simgesi olarak kullanılıyordu. Yine burada bir aslan, Roma dönemi sütun başlığı ve sütun altlarını görüyoruz Roma dönemi. Ee, Roma dönemi milattan önce otuzlu yıllarda Çorum bölgesine egemen olmuştu. O dönemi yansıtan bir güneş saati. Roma dönemine ait altın ve değerli eşyalardan yapılan süs eşyaları. Roma döneminde zenginlerin, valilerin başına taktığı zeytin dalı şeklindeki taç figürü. Yine Roma dönemi ve Bizans dönemi madalyon, bilezik. Burada da yine küpeler, yüzükler, bilezikleri görüyoruz. Değerli taşlardan ve altından yapılmış. Yine cam yüzükler, kolyeler, cam bilezik, gümüş bilezik, bronz bilezik, cam dövmeler, gümüş küpeleri görüyoruz. Yine Roma dönemindeki bir kantarı görüyoruz şurada. Tartım yapılan. Yine diğer küçük kantarları ve Hermes, Tanrı Zeus'la e, birlikte Roma'nın en önemli tanrılarından olan Hermes'e ait bir heykeli görüyoruz.
Yan tarafta ise cam eşyaların olduğu bölümler. İşte küçük şişeler ve benzeri ürünleri görüyoruz. Kimisi içecek için, kimisi kokuları saklamak için kullandıkları cam eşyaları görüyoruz. Şöyle. Bu tarafta yine Romalılara ait metal eşyaları görüyoruz. Ee, ayna, iğneler ve farklı takılar burada görülebiliyor. Şöyle geniş çekimde alabiliriz. Burada yine Roma dönemine ait metal ve topraktan yapılmış eşyalar. Bizans dönemi ya da Doğu Roma dönemi Hristiyanlığa geçişten sonra yapılan metalik ve taştan, topraktan yapılan haç figürleri, dini figürler burada sergileniyor. Bu milattan sonra dördüncü yüzyıldan sonra üç yüz yetmiş altı yılında Roma ve Bizans'ın ayrılması oluşan dönemde yine burada küpeler ve benzeri takı ürünlerini görebiliyoruz. Bunlar hakiki altından yapılmış eserler. Çorum Müzesi'nin iç kısım turu burada bitmiştir. Ee, elimizden geldiğince tanıtmaya çalışmış olduk.